Günaydın arkadaşlar. Herkese yeni bir videodan merhaba. Şimdi bugün güzel bir gün olmasını istiyorum. Bugün nereye gidiyoruz? Ferdoş'umun yanına gidiyoruz. Ferdoş'umla buluşacağım. Buraya geldiğimden beridir de bayağıdır görüşemiyoruz. Vakit geçiremiyoruz. Artık vakti gelmişti. O da çalışıyor diye böyle plan yapamıyoruz rahat rahat tabii. En böyle olabilecek bir günü ayarladık. Şimdi onun yanına gidiyorum. Pendik'e gideceğiz. Onun alışveriş yapması gerekiyor. Ben de ona yardımcı olacağım. Kız kıza güzel bir alışveriş date düşünüyoruz. Şu ışık yanıp sönüyor. Sinir oldum. Alışverişimizi yaptıktan sonra da oturup bir yerlerde bir şeyler içeriz. Muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Bir girls day düşünüyorum şu anda. Çok tatlı bir gün olacak diye düşünüyorum. Zaten Ferdoş'umla buluşacağım. Tabii ki güzel olacak. Hava da kötü tabii. Şimdi kapatıyorum sizi ve kulaklığımı takıp hızlıca metroya gitmem gerekiyor. Çünkü uzun bir yolum var. Sizi şimdiden öpüyorum. Görüşürüz. Hava rezalet. Rezalet yani hava bildiğiniz kötü. Elbise bakmaya geldik. Abiye bakacağız şimdi. Bakıyoruz. Şimdi bir deneyecek. Geldi. Çok da fazla çekmek istemiyorum. Rahatsız olabilir. O çok alışık değil böyle çekilmeye. <laughs> O yüzden çekmiyorum.
Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Ay, pardon. Şimdi kahve içeceğiz. Dedikoduya devam edeceğiz. O kadar çok muhabbet ediyoruz ki hiçbir şey çekemem de zaten şu an. Ama marinadayız. Oturuyoruz burada. Sanki yanlış geldim. Burada da ilk defa bulunuyorum bu arada. Pendik'in marinası. Tatlış bir yer ama hava kötü olduğu için yeterli verimi alamıyor olabiliriz. Ama böyle sıcak bir yer bulduk. Az önce de çekmiştim zaten. Orada oturuyoruz. Baksaydım keşke.
Ferdoş Kayaoğlan.
Videoda daha güzel. Şimdi kamera karşısına geçtim. Benim şarjım bitti. Biz Ferda'yla ayrıldık. Ben Marmaray'a bindim. <clears throat> Şarjım %4'tü. Ondan sonra yaklaşık bir saat kadar bir yolum vardı. Şimdi eve geldim. İşte biraz bir şeyler yiyeyim, atıştırayım falan dedim. Anca oturdum. Şimdi niye açtım kamerayı peki? Gün tabii ki sonlandı ama vloga devam etmek istiyorum. Bu bir günlük bir vlog olsun istemiyorum. Ferda'yla bir bayağı bir şey gezdik. Watsons'a, Gratis'e, işte birkaç bir yere daha girdik ettik. Benim birkaç tane eksiğim vardı almak istediğim. Aldığım şeyleri <laughs> göstereceğim şimdi. Çok bir şey almadım bu arada. Bir tane oje aldım. Şöyle bir renk. Netlemiyor da. Böyle pembe tonlarda ama hafif kahveye de kaçıyor. Deneyeceğim. Çok kahve tonlarında ojeler bana çok yakışmıyor.
Far da yakışmıyor. <laughs> Ya böyle kahve tonlarda far sürdüğümde böyle, yani böyle yakıştırdığım zamanlar oluyor ama genelde böyle suratıma çamur sürülmüş gibi oluyor. Çok sevmiyorum. Yani çamur fırlatılmış gibi oluyor. O yüzden kahve tonları kendime tırnakta olsun, işte oje olarak olsun, işte makyaj olarak olsun çok yakıştırmıyorum. Neyse, çok uzattım. Bunu deneyeceğim. Yüz kremim yoktu. Bir tane yüz kremi aldım Maruderm'den. Bir tane saç toniği aldım. Bakalım deneyeceğim. Bunu kullanmadım. Bundan emin değilim. Yani yüz kremini daha önce kullanmıştım. <laughs> Maruderm kullanıyorum zaten ama bundan emin değilim. Bakalım deneyeceğim. Bazıları için saç döküyor yorumunu aldım. Ama marka olarak değil tabii. Yani Urban Care nasıldır bilmiyorum ama genel olarak böyle saç tonikleri hakkında güzel şeyler duymadım. Güzel şeyler duyduğum da oldu. O yüzden emin değilim. Bu arada bu tip şeylerde reklam değil demem gerekiyor mu acaba? Çünkü böyle bir yasa getirilmiş ya. İşte Instagram storylerde falan olsun. Böyle bir ürün ya da marka paylaştığınızda eğer işbirliğiniz yoksa reklam hashtag ile falan paylaşmanız gerekiyor. YouTube'da da öyle mi acaba? Sosyal medya <laughs> mecrası için mi geçerli bu? Emin değilim. Neyse. Allah'tan çok küçük bir topluluğuz. <laughs> Çok bir şey olmaz. Bir tane de saç sütü aldım. Bu da şey, normalde ben ısı koruyucu falan kullanmıyorum. Neden kullanmıyorum bilmiyorum. Çok fazla ısı da uygulamıyorum saçım. Şu an iğrenç duruyor olabilir saçım ama <laughs> yani çok fazla böyle ısı uygulamadığım için ısı koruyucu da çok fazla kullanmıyorum. Düzleştireceğim zaman da kullanmıyorum. Dümdüz düzleştiriyordum. Ama çift fazlı fön sütü, işte ısıya karşı koruma falan filan gördüm. Kokusu nasıldır bilmiyorum. Çok baskın bir kokusu varsa sevmeyeceğim diye düşünüyorum. Çünkü işte şampuandır, saç kremidir, işte serumdur derken çok fazla zaten yoğun bir koku oluyor. Bunun kokusu yoğun mu değil mi bilmiyorum. Eğer çok yoğun ve baskın bir kokusu varsa muhtemelen kullanmayı bırakırım. Bakalım. Etkisinden ziyade kokusuyla ilgilendim, fark ettiniz mi? <laughs> Bir tane de dudak kalemi aldım. Dudak kalemi de birazcık böyle kahve tonlarda almak istedim. Normalde böyle dudak rengimde değil. Dudak rengi olmuyor. Çok ten rengi kaçar. Böyle pembemsi nude tonlarda kalem kullanıyorum daha çok. Bu sefer kahve tonlarına daha yakın bir kalem seçtim. 217 numara Emily. Bakalım. Bunu da şu yüzden aldım. Çerçeveyi bir tık daha koyu çizmek istiyorum. Ve gloss sürmek istiyorum. Yani gloss'un altında hafif kahverengi Tonlarda bir çerçeve çok tatlı durabiliyor. Bakalım kendimde de deneyeceğim. Yani fardaki ve ojedeki kahve faciası dudakta da olur mu? <laughs> Bunu hep birlikte deneyip göreceğiz. <laughs> Başka bir şey aldım mı? Başka bir şey almadım. Evet, bu kadar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Şimdi bir ufak bir bakım yaparım. Ufak bir bakım yaparım. Bir saçıma bir bakım yaparım. Biraz cildimle ilgilenirim. Ondan sonra da bir banyo yaparım. Güzel bakımımızı yaparız. Günümüzü bu şekilde kapatırız. Saat zaten 1. <laughs> Yani günü çoktan kapatmış olmalıydım ama neyse. Benim günüm daha yeni başlıyor. <laughs> Görüşürüz. Yarın tekrardan birlikteyiz. Görüşürüz. Şimdi ben duşumu yaptım, bakımımı yaptım. Tabii çekmedim oraları. Sıkılırsınız diye artık çok fazla çektim çünkü onları. Neyse, ben şunu söylemek için kamerayı açtım. Az önce şu ojeyi gösterdim ya. Ben bunu pembe tonlarında zannettim. Yani öyle görünüyordu. Nude ama böyle pembe alt tonlu bir nude diyordum. Ama <laughs> kahverengi ve işin garibi yakıştırdım. <laughs> Yani bir yakıştı. Yakışmadı mı bir? Bu ne? Bu tutuş ne ya? Yakışmadı mı? Bir sanki oldu gibi de yani. Kahverengi oje ne zaman denesem, şans versem hiç yakışmıyordu. Bunu pembe görüp, yani pembe alt tonlu görüp, şu an kamerada da belli olmuyor ama gerçekten denk gelirseniz eğer şunun 14 numarası. Bakın beyaz ışık altında baktım ve pembe görünüyordu. Pembe alt tonlu. Hani koyu birazcık daha falan diyordum.
Yani hani buradan Galatasaray karıştırdık noktasına geldi ya, helal olsun sana Yarkın.
Ay başlatma şimdi özel hayatından. Anlayamaz mıyım yani? Ben istesem burada neler döndüğünü öğrenemez miyim?
Allah razı olsun.
1907 koyarsın değil mi? Antrikotları yağlı bilirim. Sen şu dua et şimdi buradan yamuk bir şeyler
Vallahi yok bir şey.
Günaydın herkese. Yeni bir günden merhabalar. <laughs> Şimdi uyandım, hazırlanıyorum. Önce kahvaltı yapacaktım ama sonra yetişemeyeceğimi anladım. Yani biraz geç kalkmış olabilirim çünkü çok geç uyudum. Neyse, şimdi hazırlanıyorum hızlıca. Abim de kendisine tost hazırlarken dedim ki bana da yapar mısın? Şimdi o da tost yapıyor. Ben de hazırlanmaya devam ediyorum. Tostumu yiyip çıkacağım. Bir study günümüz olacak. Ders çalışmaya. Nerede kalmıştım? Az önce bir şey diyordum ve bir anda sözüm kesildi. Ders çalışmaktan ziyade aynen kitap okuyacağım, ajandamda uğraşacağım ve edit yapmam gerekiyor. Zamanım kalırsa da birazcık ALES'te çıkmış sorulara bakacağım. Çünkü çok ara verdim ona ve hala doğru düzgün geri dönemedim ona. Peçeteye yapıştı. Hayır. Hayır. Tamam. <laughs> Bir de üzüm suyu vardı. Üzüm suyu içeceğim. Hadi bakalım biraz.
Tamam. Orada bir şey var.
Ay Ozan gerçekten bakmayacak insana bile bakısını getirtiyorsun ya.
Tamam, beraber bakalım.
Ne var?
Vallahi bir şey yok ya. İşle ilgili dosyalar var. Ya versene şunu. Fikrimi değiştireceğim.
Vermeyeceğim. Yani insan gelmeden önce bir haber verir, bir arar.
Allah Allah Zeynep. Bu galiba bu tabakları yıkayıp sonra bulaşık makinesine koymak gibi bir şey olsa gerek.
Kahvaltı yapalım beraber. Kahvaltı hazırladım.
Tam sabah oldu.
Hadi Ozan'cığım.
Sayfa takipçisi 10.
Hı.
Geldim. Ben geldim. Bir yüzümüzü temizleyelim artık. Eve geldim. Aa, saçımı da toplayayım. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Şimdi biz biraz ders çalıştık. Vakit geçirdik. Ondan sonracığıma yemek yedik. Ve eve geldim. Saat şu an 10. Ve yani tadında bence. Şimdi saçımın bok gibiliğine bakmayalım. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bir yüzümüzü bir temizleyeceğiz dostlarım. Ondan sonracığıma bir çay içmek istiyorum. Canım çay istiyor. Bütün gün kahve içtim. Kahve, kahve, kahve bir yere kadar. Ondan sonra ne yaparız? Editi tamamlayacağım. Bak onu bu editi yapıyorum bu arada. Bu videonun editini yapıyorum. Bitti sayılır. Şu çektiğim şeyleri de eklerim muhtemelen. Bugün editi ve bu videoyu tamamen bitiririm. Yüklemeye koyarım. Yarın akşama kanalda olur diye düşünüyorum. Şimdi bir yüzümüzü bir temizleyelim artık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi şöyle ki dün Maroderm'in hani niasinamid kremini almıştım ya, niasinamid içerikli sarı kremi göstermiştim dün. Ve daha önce kullanmıştım ben onu. Ve hiç öyle bir hissi yoktu. Ama bu aldığımda o his var. Ve sanırım farklı üretim. Sanırım değil, direkt farklı üretim. Zaten kutusu, kapağı falan şekli şemali değişmiş zaten. İçeriği de mi değişti bilmiyorum artık. Ama önceden kullandığımda yüzümde bir yanma hissi yoktu. Ama dün gece ilk defa kullandım ve böyle cildim yanıyor gibi hissettim böyle. Yandı yani cildim ve yıkamak zorunda kaldım. Şimdi bugün bir şans daha versem mi diye düşünüyorum. Çünkü kremi çok fazla uygulamamama rağmen ve işte retinoldür, odur budur, yani o tip bir serumlarla falan da uygulamadığım için hani bir şeyle bir şeyi birleştirince bir reaksiyona girer ya ürün. Öyle bir şey de söz konusu değil. Bir gözaltı kremi kullandım. Bir de onu kullandım baktığınız zaman. Çift aşamalı temizlikten sonra.
Neden öyle oldu anlamadım. Hani daha önce de kullanmıştım ama herhalde şu anki üretimde bana iyi gelmeyen bir şeyler var belki de. Bilmiyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani Maruderm kullandığım bir marka. Seviyorum da açıkçası. Çoğu ürününü de kullandım, bakmayın. Kremlerini de çok fazla tüketmişimdir. Ama bilmiyorum, bunu anlamadım. Yani ben mi yanlış bir şey yapıyorum acaba? Yoksa kremde mi bir hata var? Bilmiyorum. Evet. Canım çay istiyor. Ben size bir şeyler anlatacaktım. Yine unuttum var ya. Aa, bugün tamam. Hatırladım. Bugün yeni bir kitap aldım. Değişik bir kitap aldım bu arada. Daha önce hiç görmediğim, duymadığım bir kitaptı. Hani size demiştim ya, zaman zaman popüler olmuş kitaplar hani oluyordu ediyordu. Alsam bile okumuyordum, okuyamıyordum falan. Hani Otomatik Portakal'a da o şekilde başlamıştım, hatırladınız mı? Onlardan devam ediyordum açıkçası. Şu anda Otomatik Portakal'ı mesela bitirdikten sonra Adam Fawer'a geçtim. İşte Olasılıksız, Empati çok fazla bilinen ve bir dönem çok fazla okunan kitaplardı. Bestseller olarak geçiyor. Hani bayağı bir okunmuştu yani. Ama ben o zaman da mesela kitaplar olmasına rağmen çok fazla elim gitmemişti onlara. Şimdi Mobius'u okuyorum mesela. Onun gibi devam ediyor. Aslında o hedeflediğim, belirlediğim o bir madde vardı. Hani okumayı ertelediğim kitapları ve böyle çok bilinen kitapları daha fazla okuyup şans vereceğim, <laughs> bakacağım falan demiştim. Şans vermek değil de <laughs> anladınız ne demek istediğimi. Döneminde popüler olan şeylere çok fazla gitmiyorum, gidemiyorum. Bu sadece kitap için geçerli değil. Film, dizi, yani onun bir zamanı geçtikten sonra dönüp ona bakmak hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, öyle alışmışım. O yüzden şu anda da kitapta bir tık böyle şeyim, hani önceden okumayı ertelediğim, alıp kenara koyduğum kitapları falan okuyorum. Öyle de devam ediyor şu anda. Ama bugün aldığım kitap daha önce hiç görmediğim, bilmediğim bir kitap. Bir dakika getiriyorum, bekleyin. Köpek Kalbi kitabın ismi. Yani yayın evinden emin değilim bu arada. Yayın evi ne kadar iyidir, kötüdür. O konu hakkında bir bilgi veremeyeceğim. Böyle tercih ettiğim bazı yayın evleri var. Çok sevdiğim. Olsaydı %100 ondan alırdım. Ama orada genellikle bu yayın evi vardı. İlgi Kültür Sanat diye. O yüzden emin değilim ama birazcık inceledim. Yazı tipi olsun, sayfaları olsun, şeyi olsun. İlgimi çekti açıkçası. Güzel yani bence.
Konusu çok tatlı geldi. Köpek Kalbi 1925'te yazılmasına rağmen ülkesinde 87'de yayımlanabilmiş bir kitap, bir roman. Doktor Philip'in işte Sharik diye okunuyor sanırım, adlı bir sokak köpeğinden yarattığı insan hayvan türü üzerinden döneminin yeni insan yaratma hedeflerini hicveden mizahi bir eserdir diyor. Konusu çok hoşuma gitti. Yani hiç böyle şeye falan bakıyordum. Simyacıdır işte, o tip kitapları inceliyordum birazcık. Hani bilinen, ha bak bunu da okuyayım falan dediğim, böyle çektiğim ettiğim kitaplara bakıyordum. Bu dikkatimi çekti o an. Yazarı da bilmiyorum. Kitabı da bilmiyorum. Ama konusu çok tatlı geldi. Biraz inceledim ve almak istedim. Bakalım Mobius'tan sonra bunu okuyacağım. Bir de şöyle bir bant aldım. <laughs> Şu kitabı koyayım şöyle. Böyle bir bant aldım. Bu bantları seviyorum ben. Daha kalitelisi, daha güzeli var mıdır? Vardır. Ama oradaki kitapçıda çok tatlı gördüm, böyle kirazlı mirazlı, hatta böyle yapraklı, kirazlı, papatyalı falan. Bir tık daha böyle nude tonlarda olsaydı bir tık daha hoşuma gidebilirdi. Çünkü Bullet Journal'da biraz daha böyle baskın değil de arka planda kalacak ama aynı zamanda böyle nude tonlarda ya da böyle daha soft gözükecek şeylerden hoşlanıyorum. Ama bir şu çiçek bir açayım da görün. Konuştukça bitmeyecek yani çünkü. Yani mesela şu çok tatlı geldi. Çiçek çok da görünmüyor. Uf, benim YouTuber'lık görünmüyor, görünmüyor. Göründüğü kadar. Şöyle çiçekli. Mesela çok hoşuma gitti bu. Sonra şu var mesela. Belli olmuyor. Şu kirazlı mesela. Çok tatlı geldi bana. Ve Bullet Journal'da ihtiyacım oluyor. Seviyorum bu tip şeyler. İşte bilettir, fiştir, işte çer çöptür. O tip şeyleri böyle anı olarak bir yerlerden alıp ettiğimde yapıştırmak için genellikle bant kullanıyorum. O yüzden aklımdaydı ne zamandır. Görünce de alayım dedim böyle. Bir de şey yapmaya karar verdim. Şimdi bir Instax'ım var. Orada da işte analog fotoğraflar çok fazla çekiyorum, ediyorum. Uzun zamandır da ara vermiştim. Şimdi yanıma da getirdim onu. Ve biraz daha fazla çekmeye karar verdim. Hatta size söylemiştim. Analog fotoğrafa daha fazla öncelik vereceğim ve daha fazla fotoğraf biriktireceğim demiştim. Bu şey hedef kısmında, videosunda falan mutlaka söylediğimi söylemiştim yani, orada <laughs> hatırlarsınız. Biraz daha böyle analog fotoğrafları olsun, işte retro kamera falan da almayı düşünüyorum ama Instax'ımı daha fazla kullanacağım demiştim. Film aldım. Bitmişti filmim. Onu aldım. Yanıma da getirdim. Çekeceğim. Ve çektiklerimi de iki fikir vardı aklımda. Biri bu analog fotoğrafları koyduğumuz minik albümlerden alıp albüm yapmak. Bir de bantlarla birlikte yapıştırıp işte Bullet Journal'da yer alması, ajandamda yer almasıydı. İkisinden biriydi. Sonra dedim ki ya zaten bantlıyorsun Melisa. Yani bantlıyorsun, ne diyorsun? Yarın bir gün albüm yapma fikri olursa bantları çıkarırsın oradan, albüme geçirirsin. Yani çok farklı bir şey değil yani. Çok imkansız bir şey değil. O yüzden şimdilik böyle ajandama falan yapıştırmak istiyorum bazı fotoğrafları da. O yüzden böyle bantları görmüşken alayım dedim. Tatlış geldi. Evet, bu kadar. Şimdi kitabımı da alayım. Yüzümü de yıkadım. Sizi de alayım. Bir kremlenelim. Güzelce bir bakımımızı yapalım. Ondan sonra çayımızı yapalım ve oturalım edite. Kitaba, ona, buna, şuna devam edelim. Değil mi? Hadi öpüyorum sizi. Hey, tütsüyü de bir dökeyim. Çok pislik yapıyor şu tütsüler ya. Ama seviyorum da yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bakalım ha. Şu arkadaki çamaşır şey peki. <laughs> Burası böyle bir ev. Yapacak bir şey yok. Amber ve sandal ağacı tercih ediyorum bugün. Bebişler. Ne öyle. Dur tütsüyü şeyden sonra yakayım ya. Çabuk bitiyor zaten. Şey yapayım, bir çamaşırları bir atayım son kez. Evet, bir çamaşır atayım. Çayımı yapayım, öyle oturduğumda yakayım, daha iyi olur. Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Sadece çamaşırları halletmedim. Aynı zamanda durduk yere mutfağa da giriştim. Yani derinlemesine ocağı, işte lavabosu bilmem nesi falan. Bayağı bir derinlemesine bir temizlik yaptım.
Saat kaç şu an? Baya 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 oldu. <laughs> Saati bile bilmiyorum. Kitap falan okurum diyordum ama kitap da okumadım. Editi tamamladım. Ay dik bile duramıyorum. Sırtım infilak etti. Gerçekten sırtım çatır çutur çıtlıyor. Oh, duydunuz mu? <laughs> Editi bitirdim. Bir onunla uğraştım. Onun dışında çamaşır, bulaşık derken anca oturdum. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Sizi burada artık bırakıyorum ve bu videoyu sonlandırıyorum. Böyle günlerime sizi dahil etmeye çalışıyorum. Çekebildiğim kadarını çekiyorum. Çekemediğimi de anlatmaya çalışıyorum. Aldığımı, yaptığımı böyle sürekli anlatıp konuşuyorum. Bazen çok konuşasım geliyor, bazen hiç konuşasım gelmiyor. Videoların dinamiği o zamanlarda nasıl hissediyorsam o şekilde size yansıyor. Umarım izlerken de keyif alıyorsunuzdur. Umarım beğenirsiniz. <laughs> Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. İyi geceler.